Bugün kol güreş oyununa girdim. Sürpriz bir konuğumuz var. Oyunu daha görmedi. Göreceğiniz girince arkadaşlar. Belki giremeyebilir. Onun sıkıntı var. Giremezse başka bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Ben arkadaşlar çok şampiyonu bile yeniyorum arkadaşlar. Belki rebirth yapabilirim arkadaşlar. Yorumlara siz rebirth yap, rebirth yap derseniz yapacağım arkadaşlar. Şampiyonu hızlıca yeniyorum. Şu en kolayını zorbayla bir yarışayım arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay bu. Çok kolay arkadaşlar bunlar bana. Abi, alttan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de en iyilerini taktım ben petlerimi. Ben 700'lük bir tane çok oluyor bak. Arkadaşlar arkadaşım da olmuyormuş. Adı da Çınar. Adı da Çınar arkadaşlar. O yüzden çıkmamız lazım arkadaşlar buradan. Başka bir tane gireceğiz. Zindan oyununa mı girelim Çınar? Şimdi arkadaşlar ben zindan oyununa giriyorum arkadaşlar. Zindandan kaçış. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bugün şimdi ben de video çekiyorum. Şimdi çekme şimdi. Ben çekiyorum ondan sonra çek. Tamam. Çınar. Arkadaşlar Çınar da şu an çekecek. Daha çekmedi tabii. Çekmeyecekmiş arkadaşlar. Bana bağlanacak. Ben ilerliyorum kardeşim. Sen gelene kadar ben ilerleyelim.
Oğlum orada bir şey olmuyor mu?
Burada.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar ben kendim çünkü şey oldu. Karakterimden böyle bir şeyler oldu. Tabii estağfurullah. Arkadaşlar bu oyun kafaydı. Ben bir resetimi çekeyim. Bakayım bir. Tamam. Niye olmuyor ya? Basıyorum olmadı arkadaşlar. Bir daha bir deneyeyim. Ha tamam. Ben basmamışım. Arkadaşlar ben burada... Bu ne ya? Ne oluyor birden? Arkadaşlar bir şey oluyor. Anlayamıyorum.
Arkadaşlar Çınar gelene kadar.
Oha, oyun güncellenmiyor.
Arkadaşlar Çınar gelene kadar ben geçeceğim. Çınar gelmiyor ya.
Geliyorum kanka.
2 saati nerede kaldı?
Patron geliyor.
Patron çok gelir.
Az gelir.
Arkadaşlar bu yalan söylüyor ya. Burada noob var. Burada noob var arkadaşlar. Benim de bir...
Arkadaşlar şimdi ben burada noob olabilirim ama içimde proyum ben.
Evet. Evettir. Yani kalbimizde.
Arkadaşlar eskiden herkesi parkurda yenerdim ben. Bak kaç zamandır parkur yapmıyorum. Hesaplarla ilgilendiğim için parkur oynamadığım için nooblaştım arkadaşlar. O zaman orayı hemen geçerdim.
Evet arkadaşlar geçer. Biz de hep proyuz kalbimizde değil mi kanka?
Ben proydum ama bu ben oyunu...
Ben ne arkadaşlar proydum?
Sen hala prosun ama.
Burası çok arkadaşlar çok zor buraya. Değil mi kanka? Burası çok zor. Sen ne Çınar niye o kadar donuyorsun? Seni ben gördüm.
Ya buradan niye geçilmiyor kanka şimdi?
Ne?
Buradan niye geçilmiyor?
Sen kapattın mı?
Lütfen.
Resetimi çek. Arkadaşlar ben hızlıca gidiyorum Çınar gelene kadar. Ben geçiyorum arkadaşlar Çınar gelene kadar. Emanet değil mi bu?
Emanet istiyor musun?
Ha? Benim annem izliyor.
Emanet. Ha, benim de annem istiyor.
Hala da izleyecek beni. Sen gelene kadar Çınar.
Oğlum benim şu kapıdan geçilmiyor. Ha tam geçildi.
Ben anahtarı aldım. Hatta
Arkadaşlar benim çok eskiden bir hesabım vardı. O hesap maalesef arkadaşlar gitti.
arkadaşlar çalındı yani.
Ben o hesapta ben çok kasmıştım. Çok emeğim vardı o hesapta.
Arkadaşlar şarjım bu kadar az. O yüzden şimdi Çınar gelene kadar ben de onun yanına gideyim bari. Arkadaşlar. Çınar gelecek de şey yapacak da arkadaşlar. Gel, neredesin Çınar?
Ben seni şurada <laughs> bekleyeyim. Çınar, ben seni gördüm.
En çıtır çıtır. Siz layık gördünüz, biz de paketlere taşıdık.
Selamun aleyküm Çınar.
Çocuklar, değişiklik var, fark ettiniz mi?
Çınar. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar selam.
Şöyle ben arayayım, sen gelirsin.
Sakal da çok yakıştı babama.
Ben gidiyorum Çınar.
Kanka nereye?
Başka bir yere ya.
Kanka ben orada.
Ya ben de değil.
Gel gel gel.
Asıl değişiklik Algida Maraş usulünde.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Sen daha gelmedin mi?
Arkadaşlar proluğumu yine göstereyim size proluğumu. Proluğum. Noob olmuşum arkadaşlar ben ya.
Sen neredesin de?
Eskiden acemiydim işte.
Selamun aleyküm Çınar. Haydi oradan da geçersin be.
Daha bol çifte kavrulmuş Antep fıstığı, daha yoğun süt tadı.
Gel hadi gel.
Algida'nın ustalık eseri Algida Maraş usulü.
Gel hadi ya. Gelirsin buradan da.
Arkadaşlar ne kadar masumum görüyor musunuz?
Barbie Chelsea bebek 89 lira 95 kuruş.
Masum masum oyunumu oynuyorum.
Gel. Evet arkadaşlar, biz masum masum oynuyoruz. Gelir Robux'la alıyor her şeyi.
Manifest dediklerimiz çok.
Herkes iyi yapıyor. Şey çok güzel.
Yaşadıklarımız daha fazlası.
Sadece biz yapmıyoruz. Benim arkadaşım Çınar, ben, Yunus yapmıyor.
Tatlarımız güzel.
Arkadaşlar hepiniz yorumlarda diyorsunuz ki Yunus'u da bir tane açın diyorsunuz.
Birlikte daha fazlası. Guinness Cool Lime görünüyordan daha fazlası.
Arkadaşlar bir sıkıntı var galiba onlar.
Yaz geldi.
Evet arkadaşlar, sıkıntı var. O yüzden açamıyoruz.
Ömer'in çok kolay açtı. Yunus açamıyor.
Ben sadece kendim açtım direkt arkadaşlar. Ben kendim açtım direkt. Kanka sen geliyorsun değil mi?
Geliyorum kanka.
O zaman ben gidiyorum.
Gelme kanka be. Kanka bana dedim. Kanka bir şey diyeyim mi sana?
De.
Oha çok güzel bir şey buldum kanka.
Hı hı.
Zıplamaların en başına gelsene kanka.
Ne?
Zıplıyordun ya tahtalardan.
Sana söz.
Tamam.
En başına gel oranın. Çok güzel bir şey buldum.
Ben çok huzurluyum baba.
Tamam.
Kanka ben senin kafanın üstünden geçeceğim oradan.
Yarın büyük gün. Sana söylemek istediğim bir şey var. Ne zaman kız istemeye gidiyoruz?
Gel kanka gel gel gel.
Sen benim için en güzel hazinesin baba.
Oraya geç sen orada dur kafanı kırmayacağım ben.
Bakmaya doyamadığım bir hazine.
İnşallah olur.
Ah be gülüm. Kor ateşler koydun yüreğime.
Karabeyler kan davasını
Oğlum ver Çınar ya, ben sana yapayım bunu ya.
Ananın katilinin ayağına mı gideceksin bana?
Ben de Muhammed'in ikisinde oynuyorum arkadaşlar. Muhammed'in ikisi nasıl olmuş acaba?
Ben de hiç donmuyor da sen de niye donuyor?
Oha çok güzel. Aşağı aşağı inelim. Bakalım gerçekten pro başarabilecek mi? Yok ben kendim.
Oğlum bu ne, çok donuyor.
Kanka işte. Ben şimdi oraya. Burası neresi lan? Burası neresi? Öldüm.
Hazırlık yaptığına göre.
Mandallar orada olması gerek.
Al ya. Arkadaşlar çok kötü bu. Çok donuyor Çınar'da.
İşte kanka ben diyorum sana bu oyunu oynamıyorum diye.
Tamam arkadaşlar buradan da bundan da çıkıyoruz.
Dur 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 dur, ben son bir kez daha deneyeyim. Geçtim. Geçtim.
Hani?
İşte buraya geçtim. Buraya da geçtim.
Sen geliyorsun o zaman, ben gideyim de bari. Ben anahtarın nerede olduğunu biliyorum.
Bak Dilan. Beni tanıyorsun.
Kanka geçebiliyorum ama tam geç. Tam ucundan zıplamam gerek.
Huysuz, aksi, geri,
Şu ben gidiyorum abi.
Mesela ben sana yapmaya çalıştım, geçemedim.
çekilmez adamın biriyim. Yaralarım, acıtırım, can yakarım. Sağım solum belli olmaz. O yüzden
Ben geçiyorum valla.
Kanka sen nereye gitmişsin ya?
benimle ağlamaya da, gülmeye de,
Ben de oralara gelemiyorum arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar Muhammed'in kanalına abone olun.
kavga etmeye de,
Benim için de olun.
Evet arkadaşlar.
sevmeye de, yaşlanmaya da,
Arkadaşlar yakında bilgisayardan da videolar gelir arkadaşlar.
Bilgisayarım olursa arkadaşlar benim
bir ömür boyu geçmeye de var mısın?
bir de oradan videomu çekeceğim. Yeni kanal açıp da.
Kanka artık ben paralarımı biriktireceğim, gideceğim.
Arkadaşlar.
Ben kendime doğum günü paralarımı biriktireceğim. Kendime güzel kumbara alıp içinde tablet biriktireceğim.
Tablet.
Bu tablet alacağım. Bu tablet çok donuyor artık.
Arkadaşlar sen al da kanka, bana gerek yok.
Kanka ama bu tablet bizim evde duracak.
Başka birisini ver ya.
Yok kanka, olmaz ki. Hatıra.
Ne hatırası arkadaş bu arkadaşlar?
Tablet hatırası.
Benim kutup yıldızım sen olmuyor musun?
Ha tamam.
Ben bununla neler neler başardım. Bu bana her zaman yardımcı oldu.
Benimle evlenir misin Dilan?
Kanka galiba geçiyorum ben.
Arkadaşlar ben bunu geçtim her şeyi. Ben oha yani Çınar sen ne oldu normal.
Kanka ben sana neredesin? Neredeysin? Kanka bak oradan tam zıplıyordum ya.
Ver ben. Arkadaşlar ben bir deneyim Çınar'dan.
Ben de Muhammed'in ikisine bir bakayım.
Ben nereye
Arkadaşlar bu ne? O kanka ben buraya geçeyim söyleyeyim. Ben buraya geçerim.
geçiyorsan geç yani.
Bak oradan tam zıplamam gerekiyordu benim. Kanka bak oradan. Kanka bak tam ucundan zıplayacaksın orada. Ben oraya nasıl geçtim sen de öyle geçmen gerekiyor.
Ah be yanlış oldu.
Bir buraya geçeyim kanka ben hemen.
Tamam. Ben burayı yanlış yaptım.
Birazcık daha dene kanka sen.
Tamam.
Sen burasın ya.
Yok, sonunda atlıyorum ben. Ben sonunda atlıyorum.
Kanka ben burayı geçiyorum.
Geçiyorum. Çınar, senin karakterin de azıcık kötü. Benimki de kötü. Değil mi?
Seninki benimkisinden daha kötü. Kanka oradan daha olmuyor ki.
Seninkisi benim.
Kanka olmaya bakma. Sonic geldi ya. Kanka dur. Dur bir kanka.
Bekle. Durak. Eyvallah.
Dur dur. Dur. Birazdan dur, merak etme. Dur. Duracak kanka o, merak etme. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar selam, ben buradayım. Benim arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar maalesef benimkisi böyle olduğu için
Aa, geçilmiyor sende.
duygusallık yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Duygusallık yaptığımız için. Arkadaşlar merak etmeyin. Bu tablet bende duracak. Ama arkadaşlar nasıl kanal açacağımı bilmiyorum. Ama arkadaşlar kanalı açabilirsem size orada da çok güzel videolar sunacağım.
Evet arkadaşlar, ben açtırırım ben Çınar'a ya. Ben biliyorum açmasını. Çınar ben.
İlk kanal açan kişi benim. Ben bir bakla yapmıştım onu ama.
Ben de ikinciyim.
Nasıl çakmadık oğlum? Yası üçüncü ayda.
Ah be. Arkadaşlar sonuncu da gittim.
Muhammed onda geçemiyor, ben de burada geçemiyorum.
Arkadaşlar şu an beni görüyorsunuz. Kamerayı açtım.
Nasıl kamera açtın lan?
Arkadaşlar direkt şuradan açılıyor kamera.
Aa.
Siz bilmiyorsunuz. Göstereyim diyeceğim de. Şu an arkadaşlar ben hızlıca geçiyorum. Çınar arkamda kaldı bildiğiniz. Çınar da bu arkadaşlar. Çınar'ın yüzü.
Selamlar arkadaşlar. Selam millet. Ben Fatih. Kanka yok. Olmuyor.
Arkadaşlar siz Boralo izleyicisiniz. Biz Boralo izleyicisiyiz. Şu an şuradan kapatayım.
Oyundan çıkıyorum kanka ben.
Sen çıkıyorsun.
Ben yapıyorum. Yapamıyorum. Kanka.
Arkadaşlar bu kadar da videomuz. Bay bay.
O da Muhammed de oraya geçiyor. Ben de oraya geçemiyorum.
Bay bay.
Şimdi ben video çekiyorum.